Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır almayı istediğim bir tencere setini aldım. Karaca'nın Swiss Cyrstal serisi. Sizlere de göstermek istiyorum. Açalım bakalım tenceremizi nasıl gelmiş. Benim bir önceki tencere setim de Karaca'ydı. Ama maalesef değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü 5 yıl kullanım sonrasında artık çizikler olmaya başlamıştı. Evet, şimdi tencerelerimi tek tek size de göstereyim açıp da. Paketlemesi bence yeterliydi. Güzel şekilde paketlemişler. Bakın böyle bez torbaya koymuşlar. Çok güzel görünüyor. Bu da pilav tenceresi 26 santim olan. Bu da aynı şekilde 26 santim tavası. Tencere seti bu kadar. Şimdi hemen şuraya bir koyalım. Şöyle tavayı yerleştirelim. Pilav tenceremiz. Bu da 22 santim olan derin tencere. Ve en küçük boy 18 santim. Gayet kullanışlı bence. Bunlar hiçbir şekilde yanma yapışma yapmıyormuş. Ve metal olmasının avantajı da fırına girebiliyor olması. Ben bilinçli olarak bu şekilde tercih ettim. Çünkü ahşap kulp veya plastik kulpların ömrü çok kısa oluyor. Bir önceki tencere setim o şekildeydi. O yüzden altları çok çabuk deforme oldu. Şöyle kapaklarını kapatalım. Görüntü açısından gayet şık duruyorlar bence. Tekrar size yakından göstereyim.
Ben çok beğendim. Çeyiz dizecek olan arkadaşlar da belki bu videodan esinlenerek alabilirler. Şu anda zaten Anneler Günü'ne özel bir kampanya var Karaca'nın. Aynı zamanda biliyorsunuz Karaca uygulamasında oyun oynayarak da puan kazanabiliyorsunuz. Ben o şekilde yapmıştım. Hem Anneler Günü indirimini kullandım hem de Karaca uygulamasından oyun oynadım. 500 TL'de oradan indirim kazandım. O yüzden bu tencere setini çok uygun fiyata aldım. 3800 civarında bir şey ödedim. Eğer almak isteyen arkadaşlar varsa onlar da bu fırsatı kaçırmasın, değerlendirsin mutlaka. Benim tencere yorumum şu anlık bu kadar. Zaten videolarımda muhakkak görürsünüz tencereleri kullandığımı. Zamanla bakalım deforme olacaklar mı, olmayacaklar mı sizinle hep beraber görürüz. Videom buraya kadardı. İzlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.